Google Ads'te doğru müşteriye ulaşmak için 3 farklı anahtar kelime türü kullanılır. Hadi gelin bunu ototamir kelimesi üzerinden örneklerle inceleyelim. İlk türümüz tam eşleme. Bu eşleme sadece belirlediğimiz anahtar kelimenin birebir aynısı aratıldığında reklamımızı gösterir. Yani sadece ototamir arayana ulaşırsınız. Peki dezavantajı ne? Bu durumda alakalı olabilecek aramaları kaçırır ve reklamlarınız çok az kişiye ulaşabilir. İkincisi sıralı eşleme. Bu tam eşleme kadar kısıtlayıcı olmayan dengeli bir eşleme türüdür. Sıralı eşleme anahtar kelimenizin anlamı bozulmadığı sürece reklamınızı gösterir. Yani kelimenin önüne veya arkasına eklemeler yapabilir. Örneğin en yakın ototamir veya Antalya ototamirci gibi aramalarda reklamınız görünür. Ve son olarak geniş eşleme. Bunu genelde yeni arama terimleri keşfetmek ve erişimi en üst düzeye çıkarmak için kullanırız. Ancak burada çok dikkatli olmalısınız. Çünkü reklamınız oto yıkama veya ikinci el araba gibi aslında istemeyeceğiniz aramalarda bile teklif verebilir. İşte tam bu yüzden eğer geniş eşleme kullanıyorsanız çok sağlam bir negatif anahtar kelime listeniz olmalı. Peki bu negatif anahtar kelime listesi nasıl oluşturulur? Merak ediyorsan bir sonraki içerik için profilime göz atmayı unutma.